Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sileks taşına değineceğiz arkadaşlar. Doğada e, oldukça bol bulunan e, fakat e, taş sevdalıları tarafından e, bunun değerli zannedildiğini e, ona değineceğiz. Aslında sanıldığı gibi olmadığını, e, tarihte ne amaçla kullanıldığını, e, işte iki üç yüz yıl öncesine kadar e, ne işe yaradığını, işte e, işte arkeolojik bulgularda e, nasıl ve e, tarihte ne şekilde kullanıldığına dair e, çeşitli konulara bugün değineceğiz arkadaşlar. Şimdi bu taşın ana bileşenini öncelikle söyleyelim. Ana bileşeni silisyum dioksittir. E, hatta kalsedon taşının da alt türüdür. Yani e, silisyum dioksit ana bileşeni kalsedonun da alt türüdür. E, köylerde yaygın olarak ismi çakmak taşıdır. Diğer adı da e, yani gemolojideki, gemolojideki ismi de silekstir arkadaşlar. Şimdi on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda ateşli silahların tetik tertibatında e, sürtünme mekani-, mekanizmasında ateşleyici olarak, yani barutu e, ateşlesin diye kullanılmış arkadaşlar. E, yine eski çağlarda taş devrinde falan birbirine sürterek taşları e, ateş yakmakta falan kullanılmış. E, yine şöyle bir şey var arkadaşlar. E, Zippo çakmak taşında da hatta günümüzde kullanılıyormuş. Yani diğer çakmaklarda değil ama Zippo'da kullanılıyormuş. E, yarım milimetresi, bu taşın yarım milimetre çapında olanı bin beş yüz defa çakabiliyormuş. Yani o kadar e, sağlam ve kaliteli olduğu bilgiler arasında. Anadolu'da yine arkeolojik bulgularda e, çıkıyor arkadaşlar. Çatalhöyük'te, Konya, Çumra bölgesinde Neolitik çağda bundan dokuz bin, dokuz bin yıl önce e, yine tarımda kullanılmış arkadaşlar. Hatta e, Anadolu'da, dünyada ilk defa tarımda Anadolu'da başlıyor. Yine şöyle taşları görün. Ben devam edeyim. Bunların hepsi sileks. Anadolu'da tarım doğuyor. E, dokuz bin yıl önce işte arkeolojik bulgular bunu söylüyor. E, bu, hem bu taş hem de e, başka şekilde taşlar tarımda kullanılmış. Yine eski çağlarda bunlar çok sağlam taşlar arkadaşlar. E, Sertliği yine altı buçuk, yedi, yedi buçuğa kadar dayananlar var. Mızrak ucu olarak, balta olarak, e, işte kesici delici aletler olarak bunlar kullanılmış. Bunların tamamı silekstir. Ee, yine doğada renklerine değinelim. Kahverengi, gri, siyah olarak, bir de böyle kırmızımsı olarak, kızıl olarak da bulunuyor. Yani yine tarımda da kullanılmış. Şöyle göstereyim ben. Şöyle kendimce yaptım. Bunun adı e, yani temsili olarak prototipini yaptım. Tarihte buna düven demişler. Bunun ismi düven. Yani e, bundan yaklaşık bir elli yıl kadar önce kullanılıyormuş. Hatta kendi köyümde bile ben görmüştüm. Büyük bir ahşap tahta düşünün arkadaşlar. Ahşap tahta. Ben bunları siz görün diye şey yaptım. Yani şuraya, şu zemine sıfır gelecek şekilde, ucu çıkmayacak şekilde ahşaba bunu monte ediyorlarmış. E, tabi üstünde taşları da falan olduğu için büyük bir tahta. Yani e, şöyle bir dört beş metrekare büyüklüğünde bir ahşap düşünün. Onlara bu şekilde işte böyle gözenekler açarak bunları monte etmişler. Yani arpa, buğday, yulaf, bu tür tahılları bunu üzerinde gezdirerek, yani önüne bir tabi canlı hayvan bağlıyorlar çeksin diye. Ee, arpayı, buğdayı, yulafı tanelerinden ayırmak için de kullanılmış arkadaşlar. Bilgiler bu şekilde. Şimdi e, bizim gemoloji sever arkadaşların yaptığı bazı hatalara değineceğim. Şimdi arkadaşlar bunları Jasper sanıyor ya da akik sanıyor. Bunlar Jasper ya da akik değil. Bunlar sileks arkadaşlar. Bunları topluyorsunuz, zahmet ediyorsunuz. E, kilolarca topluyorsunuz. Yük ediyorsunuz. E, yani ben sekiz on kilometre bunları otuz kırk kilo, elli kilo yük edip de e, taşıyanları biliyorum. Kendinize yazık etmeyin. Ha, spor için taşıyorsanız o ayrı ama bunları hiçbir yere satamazsınız arkadaşlar. Bunlar para falan etmez. Hatta bunlar e, birbirine sürtüldüğünde de ateş falan çıkartıyor. E, bir de çelik bir elinize çelik alın. Yani çubuk şekilde. Bunlara vurduğunuz zaman basbaya yani kıvılcım falan çıkartıyor. Ben kırda denemiştim. Hatta kırda ben bir video çektim. Beğenmedim, sildim. Dedim evde çekeyim. Ee, evdeki video bana göre biraz daha rahat oluyor.
Orada tam böyle e, istediklerimi size anlatamamıştım. Hadi dedim biraz malzeme toplayayım. Evde dedim şey yapayım. İşte sileks bu şekilde arkadaşlar. Bunların e, grisi, siyahı, beyazı oluyor. Ben de şöyle bir grisi var. Gri olarak var. Bir de kırmızımsı olarak var. Ben siyahını falan bulamadım. Ha, şu biraz çalıyor. Siyah çalıyor. Evet. Şöyle. Bunlar bir işe yaramaz. Ee, tabii elinizde bulunsun. Malzemeleri tanımak için elinizde bulunabilir. Ama e, bunlar herhangi bir gem kalitesinde falan değil. Bunları satamazsınız. Yani pek bir işe yaramaz. Belki e, öyle çok böyle e, kırmızımsı, biraz daha böyle e, camsı kırmızımsı falan böyle bulursanız böyle, yani kabaşon çalışma falan yaparsınız ama yani sileks genelde hemen hemen bir işe yaramaz. Arkadaşlar e, dediğim gibi ben yine e, yapılmayan videoları yapma taraftarıyım arkadaşlar. Değinilmeyen konulara değinme taraftarıyım. E, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu sonlandırmadan önce e, bu hafta sonu e, yarın yani e, şimdi cuma akşamı video çekiyorum. E, yarın videoyu atacağım. Şöyle öğle saatlerine doğru. Hafta ortası da yine bir video yayınlayacağım arkadaşlar. Bu da özrüm olsun. Biraz ara verdik malum. E, kış şartları. Araziye pek çıkamıyoruz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.